Güçlüsün, korkusuzsun diye. Bir savaşçı değilsen eğer onun yanında da kalmana lüzum yok. Dön ülkene.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nana Ziya hakkında bilgi almak için Nedim'i kullanmak isteyecek. Zuhal'den sonra anlaşılan Nana da Nedim'in aklıyla oynayacak. Nedim Nana'ya Ziya'nın yerini yani yurt dışında olduğunu söylemek üzereyken Yaman Nedim'i durdurdu. Yaman Nana'ya ailesi hakkında sorular sormasını tekrar yasaklayacak. Nana Yaman'dan özür dilemek isteyecek ama Yaman Nana'ya daha da kötü davranacak. Aynur kötülük dolu planlarına start verdi. Aynur Nana'nın üstelik kimlik kartını da kesecek. Nana'nın bu saatten sonra işi oldukça zor olacak. Nana tutuklanacak ve emniyete götürülecek. Yaman Ali'nin yanına gidecek ve Nana için yardım etmesini isteyecek. Yaman ve Ali'nin kardeş olduğu artık ortaya çıksın. Gerçekler ortaya çıkmadan Yaman ve Nana evlenmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Ali, Nana'nın işinin zor olduğunu söyleyerek yapabileceği hiçbir şey olmadığından bahsedecek. Yaman, Ali sayesinde Nana'yı görme fırsatı bulacak. Nana'nın klostrofobisi olduğu ortaya çıkacak. Yaman Nana'ya Yusuf'un yanında güçlü olduğu için kalmasına izin verdiğini, eğer zayıf biri ise ülkesine hemen dönmesini söyleyecek. Yaman sözlerinin arasına Nana'ya da güvendiğini ima etti. Anlaşılan Yaman, Nana'nın sınır dışı olmasını engellemek için maalesef evlilik yapmak zorunda kalacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.